Ne yapayım ben bunu? Havalar çok güzel ama. Havalar çok güzel ama. Çok güzel ama. Evet. Ne haber? Biraz da bana verin. Evet. Hadi bakalım. Kime? Topla. Bak hava çok iyi. Numara çekmeyin. Hadi üşümeyin hadi.
Hocam
Hadi sizi. Ama tatil yapmamanın acısını çıkardınız. Her tarafıma kartopu attınız.
Söz verdiniz, benim aklıma geldiniz, paylaşmadınız. Size küstüm ama.
Bir dakika, nerede paylaşmadım?
Paylaşmamışsınız ya.
Bugün paylaşacağım seni. Hadi iyi dersler, hadi. Koş.
Görüşürüz hocam.
Koş derslere.
Kendinize iyi bakın.
Hadi.
Instagram'da paylaşın.
Hadi.
Ay Instagram'da paylaşın.
Hadi Allah'a emanet.
Hadi görüşürüz.
Ben de sizi seviyorum. Hadi.